Buyurun, Simav'ın malı burada, Simav'ın. Eynal malı burada, Eynal.
Bir yıl koku garantili.
10 liraya, 10 liraya.
Kamil abi hayırlı işler.
Allah razı olsun hocam.
100, 100 kilosu.
Hocam nasılsın?
Sağ olsunuz. Abi hanımına hediye. Hanıma hediye al hanıma.
Tamam hocam.
Değil mi?
Evet.
Bak kokuyormuş.
10 liraya, 10 liraya.
Bir sene koku garantili, bir sene. Hemen çekelim.
Kaçırır abi.
5 dakika sonra geliyorum.
Evet. Kara sinek, sivrisineğe karşı son. Menekşe. 10 liraya, 10 liraya. Hadi bakalım 10 liraya. 10 liraya, 10 liraya. Kara sineğe, sivrisineğe karşı etkilidir. 10 liraya. Isparta'da. 10 liraya.
Temel sinekler toplanmasın da.
10 liraya, 10 liraya. 10 liraya. Kokulan 10 liraya. Gelmiyor abla. Abla bunlar kaya tuzundan Isparta kokusu. Bir yıl koku garantilidir. 15 günde bir iki damla su veriyorsunuz.
10 lira.
Şu şekilde 10 lira tane. Bir yıl koku garantilidir. Bakın şu şekilde veriyorsunuz. Şöyle sallıyorsunuz, bırakıyorsunuz. 10 liraya tane. Tane 10 liraya. Hadi bakalım. Sivrisinek, sivrisinek, kara sineğe karşı etkilidir.
Aldık mı teyze? Aldık.
10 liraya tane, 10 liraya. 10 liraya tane.
Ümit sen de al hanıma bir tane hediye.
10 liraya, 10 liraya. Abi bunlar kaya tuzundan Isparta kokusudur. Bir yıl koku etkilidir. Evde kara sinek, sivrisinek kesinlikle barınamaz.
Telefon numarası var mı?
Var abi var. Al abi buyur, kartımı vereyim. Arayın abi, arayın abi. Abi Isparta
Al al, güzel kokuyor vallahi. Nevzat abi sen de al bir tane.
Abi, abi bak şöyle 15 günde bir iki damla şöyle su veriyorsun. Bir yıl etkili. 10 liraya tane. Tamam abla. 10 liraya, 10 liraya.
Telefonunu aldım yanıma.
Al al.
Abla bir tane poşet istemeyin.
Bayramı göstermem.
İki tane, üç tane olursa tamam.
Aynen.
Abla poşetin var, poşetine koy. 10 liraya, 10 liraya. 10 liraya, 10 liraya, 10 liraya. 10 liraya. 10 liraya.
Evet abi. 10 liraya 10 liraya.
Şimdi bu ne?
Bu ceyizlik yelekler.
He.
El örgüsü.
Sen mi ördün bunları?
Yok.
Ha, ha, ne kadar bunun fiyatı?
Kardeşimin hanımı. Bir hafta daha 500. Ondan sonra 600.
Tamam. 500-600 evet.
Evet. Bunlar bak ceyizlik. Siniye koymaya bunlar. Çok güzel hocam.
Ha, çeyizlik siniye konuyor.
Evet. Siniye koymaya.
Tamam.
Şöyle hocam bak çok güzel. El örgüsü bunlar Alize yünden.
Ha, el emeği verilmiş bunlara. Alın teri var bunlarda.
Aynen öyle. Hepsi.
Bu da 500 lira.
Hepsi. Hepsi aynı. Şimdi 500 ama haftaya filan 600.
Bir de şunları göster.
Bir de şunları göstereyim hocam. Bak bunlar eşarp.
Bu eşarp mı?
Bu eşarp hocam.
Bu neyden yapılmış?
Bunlar yok.
Neyse önemli değil. Fiyatları nasıl bunlar?
Bu 50 lira.
He.
Şunlar var 60.
Tamam.
Bunlar 60 hocam. Her rengin üstüne gider. Her rengin üstüne gider bu.
Tamam.
Ondan sonra hocam bak. Şunlar var 70.
Tamam.
Şunlar var 75. Bunlar var 60.
Boy boy.
Evet. Şunlar 50 lira.
Tamam 50 lira.
Evet.
Tamam.
Bunlar